Istanbul, Turkey.
Do you know?
Yeah.
Don't smile. <laughs>
Buradaki kabileler kafa avcıları. İnsanların kafasını avlayıp getiriyorlarmış. Getirdiğiniz zaman kafayı buraya koyuyorsunuz. Şu kadarcık alana iki kişi yan yana sığıyormuş bir de. Birisi öldüğü zaman evde saklıyorlarmış belli bir süre. Büyük babasından hatırlıyormuş. Onlar bağlamamışlar. Dil diyor buraya kadar uzuyor diyor. Evet bakın 20 pesonun üzerinde bulunan şu manzara tam burası. Zaten Banaue Rice Terraces yazıyor üstünde. UNESCO kültürel listesinde bu arada. 20 pesonun arkasında bulunan yer tam burası.
Already clean, ready for
Evet. Şırıl şırıl sular akıyor. Gördüklerinizin hepsi yine pirinç tarlası. En tepeden aşağılara, yukarılara, bütün vadi. Şuna bakın. Şu an bulutların üstündeyiz. Şansımıza sis denizi oluştu. O kadar Karadeniz'e gittim, bir kere bile denk gelmedi bana. Burada şansımıza şu an sislerin üstündeyiz. Bakın bütün vadiyi şu an sisler kapladı. Gittiğimiz yolda böyle. Evet, burası da Bayyo pirinç terası. Tam şu karşıda gördüğünüz yer. Şurada da bir köy var işte.
From Turkey, Istanbul.
Ah, Istanbul, Turkey.
Do you know?
Yeah, near Mediterranean Sea.
Yeah,
Yes, Istanbul. The Black Sea.
Black Sea, Mediterranean Sea.
Sea, yes, yes, yeah.
Yeah, you know it. <laughs> How do you know?
The about the news.
News.
Yes,
Ah. You are from that village?
yeah. That's my house.
He is the one planting.
This February we plant rice.
Ah. Ah.
February.
You take picture like this.
February. Ah.
Yes. Oh,
Yeah, show us. How do you? What's your name?
lot no.
Lotno.
Yeah, Igorot tribe.
Lotno. Igorot tribe. Ah.
Yes, Banaue is Ifugao.
Pugao.
Yes, me Igorot.
Ah. Igorot.
Yeah.
Ah.
You join me?
Bio. Bio. Bio.
Oh.
Action.
Evet.
Yeah.
Don't smile. Look like you're angry.
Oh, over here. Over. Stick. Stick.
Left hand.
Yeah.
<laughs> Don't smile. <laughs>
Worry.
Yeah, like you're a warrior. Yeah.
Evet, bu gördüğünüz yine savaş aletleri. Kalkan. Bayağı var yani gerçekten. You hunt with this one?
Before. No.
Before.
No.
What do you hunt?
Wild pig.
What big?
Wild pig.
Yes.
Monkey?
No.
No ya.
Deer, deer.
Deer. Ha.
Deer.
Deer also.
Before, but now no more.
No more. Gördüğünüz gibi amcam bize çok yardımcı oldu ya.
And I live somewhere here behind.
Evet, bugün ilk gelen biziz.
There will be at least 10 young girls can sleep there together. And if you look inside, there is a fireplace in the right side. So when it's cold, they make fire inside. But boys are not allowed to enter this place. They can only sit outside.
Can we go inside?
You can go inside because no more girls inside.
Evet,
Yeah, yes, that's the big
bu geleneksel bir ev. Burada 10 tane kız yaşıyormuş. Yani kızların yaşadığı yerle erkeklerin yaşadığı yer farklı.
It's not from
Üşüdükleri zaman da şu köşeden bir ateş yakıyorlarmış. Böylece ısınıyorlar.
But today you cannot a house for our grandparents because some grandparents prefer more to live alone, to have a privacy.
Ah,
They don't like to live with their children and grandchildren, so they like to be more,
okay. Quite.
relaxed, quiet.
<laughs>
So we built them small houses like this where they can live, but we give them food.
Okay.
So it's very simple. In the right side is a sleeping place, and in the left side is for cooking.
Hard. <laughs> İçeri girmesi de zor gerçekten.
It's always one floor or there is another one?
Only one. And
Only one.
Evet, sağ tarafta yatıyorlar.
all Bontoc houses have small holes.
Sol tarafta ise yine gördüğünüz gibi mutfakları var. Burada yaşlılar yaşıyormuş. <clears throat>
That's okay.
How do they?
No problem.
Ah, kapısı bu kadar ama yani.
We are used to it.
Buradaki kabileler head hunter, yani kafa avcıları. Yani diğer kabileden olan insanların kafasını avlayıp getiriyorlarmış mesela. Getirdiğiniz zaman kafayı buraya koyuyorsunuz. Ve altında öldüren erkek oturduğu zaman bu civarda bir ritüel yapılıyormuş. Çok enteresan Bontocs. Burada ateş yakıyorlar işte. Tavuk, horoz, domuz kesiyorlar. Belli ritüelleri var. Burası yine mutfak gördüğünüz gibi. Burası da erkeklerin uyuduğu yermiş. Şöyle göstereyim, yine girmesi bayağı zor. Şöyle girebildiğim kadar göstereyim. Ay. Evet, bu bölgedeki insanlar kafasını kesip ardından çene kemiğini saklıyorlarmış. Evet, burası da geleneksel bir bontoc evi. Şimdi bu gördüğünüz yer <clears throat> mutfakları. Şöyle gösterebilirsem. Mutfak bura. Burada işte yemek yerini tutuyorlar. Şu gördüğünüz yerde pirinçleri dövüyorlar. Burada tavuklar yumurtluyormuş. Bakın çocukların yattığı yerler buralar. Anne ile baba ise şu kutunun içinde yatıyor. Çok enteresan. Şu kadarcık alana iki kişi yan yana sığıyormuş bir de. Yan yana burada yatıyorlar bu kutunun içinde. Yani tamamen tahtanın üzerinde uyuyorlar.
Dışından ise görünüşü bu şekilde. Aa, burada da domuz var. <laughs> Bu da domuzun evi, bak ne güzel. Tatlı patates yaprağı, bakın şu gördükleriniz. O yapraklarla domuzları besliyorlarmış. Bunun altı da patates komple. Bu gördüğünüz tarla komple patates ama tatlı patates dedikleri bizde çok kullanmadığımız bir patates türü yani. Evet, burası da bir ölünün bulunduğu ev. Şimdi burada birisi öldüğü zaman evde saklıyorlarmış belli bir süre. Bu yaşına göre, zenginliğine göre değişiyor. Bir hafta civarı bu şekilde oturur pozisyonda. Ve şöyle bir ayrıntı var burada. Normalde ağzını bağlıyorlarmış ki dili dışarı çıkmasın. Rehberimiz anlattı. Büyük babasından hatırlıyormuş. Onlar bağlamamışlar. Dil diyor buraya kadar uzuyor diyor. Bu şekilde otururken. Ve bütün vücut sıvıları vesaire her şey yere akıyormuş. Devamlı temizliyorlarmış. Ve aynı zamanda da bu insanlar burada yaşıyor. Bu ritüeli yaparken. Aynı zamanda domuzlar kesiliyor. Gördüğünüz gibi bunlar domuz kafaları mesela. <clears throat> Zenginliğine göre değişiyor. Yine bu kutunun içinde yatıyorlar. Çocuklar burada yatıyor. Ve ölü tamamen yanınızda. Ardından devam eden bir ritüel daha var. Tamamen kuruduktan sonra mesela bir hafta geçiyor. Başka bir yere alıp altından ateş yakıp tütsülüyorlar yani. Tütsüleyerek mumya haline getirip iyice kuruduktan sonra cenin pozisyonuna getirip bir tane kutunun içine koyuyorlar. Onu da ileriki yerde göstereceğim. Arkamda gördüğünüz okulu 1900'lerin başında buraya gelen bir Belçikalı kadın kurmuş. Kadın ise şöyle bir özelliği var. O zamanki Belçika'nın dükünün kızı. Ve bu müzeyi kuran da o. Kendisini dine adamış bir yerden sonra bütün parasını geride bırakıp buraya yerleşip burada işte dini yaymış. İnsanlara kafa avcılarının kötü olduğunu anlatmaya çalışmış ama pek başarılı olamamış gerçi anlatılana göre. İnsanlar hala birbirini öldürmeye devam etmişler. Böyle enteresan bir yer. Burada bu üç tekerlekliler ünlü. Görüyorsunuz her yerde. Hepsi de renk renk, özel özel boyamışlar. Üstlerinde de genelde hep İncil'den yazılar var. Bayağı seviyorlar yani burada. Modifiye. Motorun yanına bir tane daha yer koyuyorlar.